Merhaba sevgili öğrencilerim. Artık büyük günü geride bırakmış bulunmaktayız. Biliyorsunuz bugün sizin için ve bizim için çok önemli bir gündü. LGS sınavını hallettik. Umarım hepinizin sınavları güzel geçmiştir. Geçmese de sıkıntı yapmayın çünkü hiçbir şey sizden önemli değil. Canınız sağ olsun diyoruz ve soru çözümüyle, yani buradaki LGS'de çıkan soruların çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi birinci soruda bize demişti ki bir dikdörtgensel bölge vardı. Bu dikdörtgensel bölgedeki mavi alanın başlangıç noktasına uzaklığı 6 ve 7 arasında olmalı demişti. 6 ve 7 arasında olmalı dediği için ve bu ifadeler köklü ifade olduğu için ben bunları hemen ne yapıyorum? Kök içerisinde yazıyorum. Yani 36 ve 49 arasında olması gerektiğini söylüyorum. Şimdi şıklardan gidelim. A şıkkımızda diyordu ki 2 kök 10. 2 kök 10 dediğimiz, 2 kök 10 dediğimiz ifade 2'yi içeriye aldığımız zaman 2'nin karesi diye giriyordu. 2'nin karesi çarpı 10'dan ne geliyordu? 4 kere 10'dan kök 40 geliyordu. Kök 40 ifadesi 36 ile 49 arasında mı? Evet, demek ki bu ifademiz olabilir. B şıkkında diyordu ki bize 3 kök 5 diyordu. 3 kök 5'i içeriye hemen 3 içeriye atıyoruz. 3 içeriye 3'ün karesi diye gidiyor. Çarpı 5. 3'ün karesi 9. 9 kere 5'ten ne gelecek? Kök 45 gelecek. Bu da 36 ile 49 arasında mı? Evet. C şıkkına geçiyorum. 4 kök 3 ifadesi vardı C şıkkında. 4'ü kök içerisine atmak için yine ne yapıyorum? Karesini alıyorum. 4'ün karesi çarpı 3'ten ne gelecekti? 16 çarpı 3'ten kök 48 gelecekti. Yine 36 ile 49 sayılar arasında olduğu için bu da olabilir diyorum. D şıkkına baktığım zaman D şıkkı 2 kök 13 sayısıydı. 2'yi içeriye atarken nasıl atıyorduk? Karesini alarak atıyorduk. Yani 4 çarpı 13'ten ne gelecekti benim cevabım? 52 gelecekti. Kök 52 ifadesi 36 ile 49 sayısı arasında olmadığı için benim cevabım ne olacaktı? D şıkkı olacaktı. Yani bu ne olmuyor? 6 ve 7 arasında olmayan bir sayı olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor.
Peki geçelim ikinci soruya. İkinci sorumuzda bir neyimiz vardı? Grafiğimiz vardı. Grafiğimizde okunan romanların, hikayelerin türlerini vermiş bize. Burada hemen derecelerimizi toplayalım ikinci sorumuzda. 120 derece artı 90 derece 210 derece ediyor mu? Evet. Toplam dairemizin açısı 360 derece olduğuna göre 360 dereceden 210 dereceyi çıkardığımızda geriye kalan 150 derece oluyor. Şimdi bu 150 derecelik kısım bizim en büyük derecemiz, gördüğünüz gibi 120, 90 ve 150 3 farklı derece var. Bu hangi bölümdü? Yeşil renkli olan hikaye bölümüydü. Peki en küçük olan bölümümüz neydi? Mor renkli bölümümüzdü. Bu da pembe renkli bölümümüzdü. Grafiklerimden sadece bir tanesinde en büyük yeşil, en küçük mor. Öyleyse benim cevabım ne olacak? A şıkkı olacak. Peki devam ediyorum. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz neydi? 185 santimetreden az olanlar oyun kurucusu olabiliyordu. Hemen gruplarımıza bakalım. İlk önce Ayça'mız vardı bizim. Ayça'mızın 2 çarpı 10'un karesi artı 1 çarpı 10'un 0. kuvveti artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1'di. Hemen hesaplıyorum. 10'un karesi 100, 2 çarpı 100'den 200, 1 kere birden ne geldi? 1 geldi. Artı 0 tam 10'da 1 ifadesi geldi. Yani buradan ifadem 201 tam 10'da 1 ifadesine eşit oldu. Peki geçiyorum Beyza'ya. Beyza 1 çarpı 10 üzeri 2 artı 7 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 ifadesine eşitti. Hemen bunları düzenlersek 1 çarpı 100 artı 7 kere 10'dan 70 artı 5 artı 0 tam 10'da 5. Yani buradan ne gelecek Beyza'mızın boyu? 175 tam 10'da 5 ifadesine eşit olacak. Ceyda'ya geçelim. Ceyda'mız 1 çarpı 10'un karesi artı 8 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0'dı. Hemen bunları toplayalım. 100 buradan geldi, 80 buradan geldi, 4 buradan geldi. Yani benim Ceyda'mın boyu 184 santimetreye eşit oldu. Derya'mıza geçelim.
1 çarpı 10'un karesi artı 8 çarpı 10 üzeri 1 artı 7 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ifadesi vardı. Şimdi bunları hemen düzenlersek 100 artı 80 artı 7 artı 0 tam 10'da 2, yani 187 tam 10'da 2'ye eşit oldu. Gelelim Esra'ya. Esra 1 çarpı 10'un karesi artı 8 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri 0 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 ifadesine eşitti. Hemen düzenleyelim. 100 buradan geldi. 80 buradan geldi. 5 buradan geldi. 0 tam 10'da 6 buradan geldi. Yani 185 tam 10'da 6 geldi. Buradakilerden hangisi 185 santimetreden daha azdır şeklinde soruyor. Bakıyorum 175 tam 10'da 5. 184 tam. Öyleyse benim Ceyda'm ve Beyza'm 2 kişi olduğu için 2 kişi oyun kurucu seçilebilir. Yani cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Peki. Yani bence buraya kadar çok fazla seçici soru yoktu. Kolay gibi gözüküyordu gördüğüm kadarıyla. Ama umarım yapmışsınızdır. Tabii sınav psikolojisiyle sorular biraz daha farklı gelebilir gözünüze. Bunları çözdükten sonra biraz daha kolay gelebilir ama olsun, hayırlısı olsun diyoruz. Peki dördüncü soruyla devam edelim. Bakın burada neyimiz vardı? 3 farklı hattımız vardı. Yeşil hattımız, mavi hattımız ve diğeri hangi renkte? İşte koyu renk bir hattımız vardı galiba, tam hatırlayamadım. Şimdi buradaki aralıkları saydığımızda birinci aralıkta, yani yeşil olan hattı saydığımızda 15 tane aralık vardı. Bakın D noktasına kadar. Çünkü D noktasından sonra hepsi eşit miktarda gittiği için, ortak gittiği için orayı kıyaslamamıza gerek bile yok. Her bir birimin aralığı kök 2 kadardı. 15 çarpı kök 2 dersem burası 15 kök 2'lik bir uzunluğa sahip olacaktı. Şimdi ben köklü ifadelerde kıyaslama yaparken ne yapıyordum? Kök içerisine alıyordum ifademi. 15'i içeriye alırken karesini aldım 225. 225 ile 2'yi çarpıyorum. Kök içerisinde neye eşit oldu? 450'ye eşit oldu. Geliyorum mavi hattıma. 8 kök 5 ifadesi vardı. Yani neden? Çünkü 8 tane aralığım var. Her birinin aralığı kök 5 birim uzaklıkta. 8 çarpı kök 5 dediğimde 8 kök 5 ifadesini elde ediyorum. 8'i içeriye alıyorum. 8'in karesi 64 çarpı 5. Yani buradan da ne gelecek? Kök içerisinde 320 ifadesi gelecek. Son hattımda 13 tane boşluk var. Bu 13 boşluğu Her birisi kök 3 birim mesafede. Ne yapıyorum? 13 ile kök 3'ü çarpıyorum. 13 kök 3 ifadesi. 13'ü içeriye alalım aynı zamanda. Ne oluyor? 169 çarpı 3 ifadesine eşit oluyor. Buradan da benim ifadem kök 507'ye eşit oluyor. Şimdi bunların büyüklüklerini sıralarsak en büyük olan kök 507'miz, yani hangi hattımızdı? M hattımızdı. Ondan sonra hangi hattımız var? 450'ye sahip olan K hattımız var. Sonra L hattımız var. Yani en büyük M, sonra K, sonra da L. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Peki geçiyorum 5. soruya. Şimdi 5. soruda bir alan var. Bu kenarına oyun parkı yapılıyordu. Hemen 5. soruda şöyle bir alanı çizelim çocuklar. Şurası 2x birimdi, şurası x birimdi. Önce bunun alanını bulalım. 2x çarpı x'ten alanı ne oldu? 2x kare oldu. Şimdi bunun kenarına şöyle bir ne yapıyoruz? Oyun parkı ekliyoruz. Her biri 2 birim. O zaman şu uzunluk ve şu uzunluk 2x artı 2'ye x artı 2 ifadesine eşit olmadı mı? Evet. Ne yapıyorum? Hemen çarpıyorum. Dağılma özelliğini kullanıyoruz. Konularda da anlattığımız gibi. 2x çarpı x'ten 2x kare. 2x çarpı 2'den 4x. 2 çarpı x'ten 2x. 2 kere 2'den ne geldi? 4 geldi. Şimdi demek ki bütün alanım bu kadar. Bana neredeki alanı soruyor? Şurada kalan, şu oyun parkında kalan alanı soruyor. Öyleyse hemen şurayı düzenliyorum. 2x kare artı 6x artı 4 ifadesi var. Buradaki alandan şuradaki alanı çıkartırsam, yani eksi 2x kare dersem şunlar birbirini götürür. 6x artı 4 ifadesine eşit olur. Bu da hangi cevabımızda var? A şıkkında var. Şimdi geçiyorum küplü soruya. Bakın farklı renkli küpler var. Bunların uzunlukları 1K, 3K, 7K ve 5K. Toplamda 16K'ya eşit oldu mu? Evet. 3 tanesi üst üste konduğu için 16K çarpı 3'ten toplam 48K edecek mi? Edecek. Şimdi üst üste koyarken en üstteki renklere bakmanız gerekiyor. Eğer en üstteki 1K'lık birim olsaydı 48K'dan 1K'yı çıkarırdık, 47K olurdu. Şimdi 47'nin katlarına şıklardan bakalım. 47 çarpı 2'den ne geliyor? 94 geliyor. Bakın bu şıklarımızdan birisinde var. Olabilir o zaman 94. 48K eksi eğer 5K'lık olsaydı 5K derdik. 43K'ya düşerdi boyumuz. 43K yani 43'ün katlarına bakıyoruz. 43 çarpı 2'den ne geldi? 86 geldi. 86 da benim yine şıklarımda var.
28K'dan eğer 7K almış olsa 7K'yı çıkartırdık. 41K olurdu. 41'in de yine katlarına bakıyoruz. 41 çarpı 2'den ne geldi? 82 geldi. Demek ki bunların üçünü de elde edebiliyoruz. Elde edemeyeceğimiz tek bir sayı var. Bu da 90 sayısı. 90 sayısı da cevabımıza eşit oldu. Hangi şıktı galiba? B'ydi. Peki. Umarım anlamışsınızdır. 7. soruya geçiyorum. Şimdi bizim elimizde noktalı ve çizgili sayılar var gördüğünüz gibi. Bunlardan 5 tane nokta olmasını istiyoruz. 5 tane nokta olması için şartlarımız var. Bakın birinci kutucuğa baktık 1 tane var. 6. kutucuğa baktık 4 tane var. Yani 5 tane nokta olabilmesi için oradaki noktaların toplamı ne olması lazım? 5 olması lazım. 1 ve 6 olabilir. 1 ve 4 olabilir. Devam ediyorum. 2 ve 7 olabilir. Eşleştirerek gidiyorum. 2 ve 3 olabilir. Devam ediyorum. 4 ve 9 olabilir. 5 ve 0 olabilir. 6 ve 9 olabilir. 7 ve 8 olabilir. 8 ve 3 olabilir. Doğru mu? Şimdi benim sayılarım 2 basamaklı. Kaç tane 2 basamaklı sayım var? 10'dan 99'a kadar neyim var? 2 basamaklı sayılarım var. Kaç tane peki? 99 eksi 10. Ne diyeceğim? Bir de son bir tanesini de saymak için artı 1 diyeceğim. 89 artı 1'den 90 tane neyimiz var? Sayımız var 2 basamaklı. Şimdi 2 basamaklı bu kadar sayımız var ve bizim toplamları 5 eden şuradaki çiftlerimiz var. Kaç tane çiftimiz olacak? 1'e 6 olabilir, 6'ya 1 olabilir. Yani sayım 16 da olabilir, 61 de olabilir. Çünkü rakamlarındaki noktaların toplamı ne edecek? 5 edecek. Tersi de olacak. Dolayısıyla 6'ya 1 de doğru olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane çift tersine dönmüş olsa 9 çarpı 2'den ne gelecek? 18 gelecek. Ama şurada bir şey var bakın. 5'e 0'ı yazabiliriz. 50 olur ama biz ne yazamayız? 0'a 5'i yazamayız. Çünkü tek basamaklı bir sayı olur. O zaman bir tane bunu içerisinden çıkarıyoruz. 18 eksi 1'den ne gelecek? 17 gelecek. Öyleyse istenen durum 17, tüm durum 90. 17 bölü 90 benim cevabım eşit olacak. Yani bu da C şıkkına eşit olacak. Hemen bir sonraki soruya geçelim çocuklar. Şimdi bakın bunu biz dün öğrencilerimden birkaç tanesi buna benzer soru göndermişti. Umarım yapmıştır. Selam gönderiyorum burada, kendisini biliyor. Şimdi 230 Bu 8. soruydu. Hemen yazalım. 230 neymiş gram ağırlığındaydı galiba. Bu soruyu tam hatırlamıyorum. Çözümlerini hani yaparken aklıma gelmedi şu anda. 230'u ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Çünkü iki tane boncuğun, farklı boncukların ne oldu? Toplam ağırlığı oldu. 2'ye böldüğümüzde bulacağımız sonuç ne olacak? 115 olacak. Yani 115 bizim neyimiz olacak? Her bir boncuk yani kolyemizin, bileziğimizin neyse işte bunun ağırlığı olacak. Şimdi her biri 3 gramlık ve 5 gramlık olduğuna göre ve eşit olması gerektiğine göre neyini buluyorum? Ekokunu buluyorum. 3 ile 5'in ekoku aralarında asal olduğu için 15 oldu. Şimdi 15'in katlarına bakalım. 15, 30, 45 diye tek tek saymaya gerek yok. 15 çarpı 7'den ne geliyor? 105 geliyor. Yani en fazla 230 gram. Yani 230'dan daha az olması gerekiyor. Öyleyse 105 benim için, yani 115 bir tanesi için 115 benim için yeterlidir en fazla. Her bir bilezik işte kolye neyse kaç grammış? 105 grammış. Bunun içerisinde kaç tane boncuk var bakalım. 105'i 3 gramlık boncuklara bölersem 35 tane. 105'i 5 gramlık boncuklara bölersem kaç tane? 21 tane. Aradaki fark en fazla kaç olur? 5'ten 1 çıktı 4, 3'ten 2 çıktı 1. Yani 14 olur. Benim cevabım hangisi olur o zaman? A şıkkı olur. Peki devam ediyorum. 9. soru. Bakın burada zor gibi görünen ama kolay bir sorumuz var. Neydi? Kök içerisinde 0 tam %9, kök içerisinde 0 tam %25, kök içerisinde 0 tam %64, kök içerisinde neydi? 1 tam %44'tü. Bunları kök dışına çıkarmayı siz gayet güzel biliyorsunuz. Virgülden sonra çift adet var ve hepsi tam kare. Hemen dışarıya çıkaralım. 0 tam onda 3, 0 tam onda 5, 0 tam onda 8 ve 1 tam onda 2. Bu kısımları tekrar anlatmama gerek yok. Zaten konu videolarını izlediniz. Peki ne yapıyorum? Buradaki sayıların her birinden üçer tane neyim var benim? Kartım var. Şimdi ben diyorum ki bakın çocuklar, burada tam sayı olabilmesi için sondan geriye gelelim. Yani hepsini kullanıyormuş gibi yapalım. 3 tane 1,2'den var, 1 tam onda 2'den. 3 tane 0 tam onda 8'den var. 3 tane 0 tam onda 5'ten var. 3 tane 0 tam onda 3'ten var. Bunların hepsini toplayalım. İsterseniz başta toplayabilirdiniz. 0 tam onda 8, 0 tam onda 8, 1 tam onda 6, 1 tam onda 6, 1 tam onda 2 daha, 2 tam onda 8. 2 tam onda 8'i 3 ile çarparsak ne olacak benim ifadem? 8 tam onda 4 olacak. Şimdi 8 tam onda 4 hepsini kullanmış olsam 8 tam onda 4 sayısını elde ediyorum. Ama benim sayımın ne olması gerekiyor? Tam sayı olması gerekiyor. Öyleyse ben öyle bir sayı çıkarmalıyım ki bundan en az sayıda kart olsun çıkaracağım.
Ve bir ondalıklı kısmı sıfıra eşitlesin. Şimdi 4 sayısına baktığım zaman 4 sayısını ne şekilde elde edebilirim? Şuradaki basamağa bakıyorum. 1 tam onda 2. O zaman 2 tanesini bundan kullansam, yani 2 çarpı 1 tam onda 2'den ne olur? 2 tam onda 4 olur. 8 tam onda 4'ten 2 tam onda 4'ü çıkarırsam 6 sayısını elde ederim. Dolayısıyla 12 tane kartım yok muydu? 3, 6, 9, 12. 12 kartımdan 2 tane kartımı çıkarırsam 10 tane kartımı en fazla sayıda kullanmış olacak şekilde ayarlamış olurum. Yani cevabımız ne olacak? 10 olacak. C şıkkıydı mıydı? Hangi şıkkıydı hatırlamıyorum. Siz düzenlerken görürsünüz. Bu kaçıncı sorumuzdu? 9. sorumuzdu. 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuzda neyimiz var? Bir şeklimiz vardı. Şimdi burasının uzunluğu 5 üzeri 4'tü. Burada toplam 10 tane parça vardı. Her birinin uzunluğunu bulabilmek için ne yapıyorum? 5 üzeri 4'ü 10'a bölüyorum. Burayı böldüğüm zaman 5 üzeri 4 bölü 5 çarpı 2. Yani 5 üzeri 1 üstleri çıkarıyorum. 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 1 ifadesine döndü mü? Evet. Yani şuradaki dikdörtgenin bir tanesinin bir kenarı, yani dikdörtgenin kısa kenarını elde ettim. Şimdi uzun kenarını bulacağım. Ama bulurken şurada bir karem vardı. Bakın buradaki karemiz iki tane kare eşit. İki tane, yani dikdörtgenin kısa kenarına eşit. Neden? Çünkü şurayı saydığımızda 8 tane geliyor. Benim burası 10 taneydi. 2 tanesi de burada olduğuna göre karenin bir kenarını da bulabilirim demek ki. Yani şuradaki dikdörtgenin kısa kenarını 2 ile çarparsam karenin bir kenarını bulabilirim. Şimdi devam ediyorum. 2 tanesi burada, yine o zaman 8 tanesi buradaysa şu dikdörtgenimizin uzun kenarını da bulabiliriz. Hemen yapalım. Karenin bir kenarını bulalım o zaman. Buradaki dikdörtgenin kısa kenarını, yani 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 1'i kaçla çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum. Çünkü burada 2 tane neyimiz var? Uzunluğumuz var. Çarptım. 2 üzeri 1, 2 üzeri eksi 1. Bunlar ne oldu? Birbirini götürdü. Yani 5 üzeri 3 karenin bir kenarı oldu. Peki devam ediyorum. Dikdörtgenimizin uzun kenarını bulalım. Dikdörtgenimizin uzun kenarı neydi? Bundan 8 taneydi. Çünkü şöyle saydığımızda 8 tane. Şuradan baktığımızda çünkü şuraya eşit. Doğru mu? 8 tane. Öyleyse dikdörtgenin kısa kenarını, yani 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 1'i kimle çarpacağım? 8 ile çarpacağım. 8 yerine ben 2 üzeri 3 sayısını yazıyorum. Üstleri ne yapacağım? Toplayacağım. 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2. Buradan da dikdörtgenin uzun kenarını buldum mu?
Benden istediği kırmızı bölge iki tane dikdörtgenden, şuradaki iki tane dikdörtgenden ve bir tane kareden oluştuğu için hemen bunların alanını bularak ne yapıyorum? İşlemimi tamamlıyorum. Şimdi dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarını çarpalım. 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 1 kısa kenarı. Uzun kenarını çarpıyorum. 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2. Ve bundan kaç tane var? 2 tane var. Bir de bunu 2 ile çarparsam 2 tane dikdörtgenim olduğu için dikdörtgenlerimin toplam alanını bulmuş olurum. 5 üzeri 3, 5 üzeri 3 ne oldu? 5 üzeri 6. 2 üzeri eksi 1. Burası artı 2, burası artı 1. Şunlar birbiriyle gitsin. Çarp 2 üzeri 2 ifadesine eşit oldu. Şimdi karemin alanını buluyorum. Dikdörtgenin alanı diyelim şuraya. Karemizin alanı neydi? Bir kenarı 5 üzeri 3'tü. Diğer kenarı da 5 üzeri 3 olduğu için 5 üzeri 6. Bu da karenin alanı. Şimdi bu ikisini toplarsak 5 üzeri 6 artı 5 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 2. Hemen parantezi alalım. 5 üzeri 6 parantezini alalım. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada ne kaldı? 2'nin karesi kaldı. 2'nin karesi kaç? 4. Buradan da 5 geldi. O zaman 5 üzeri 6 burada. Bir tane de 5 buradan ne gelecek benim cevabım? 5 üzeri 7 gelecek. Yani B şıkkımız olacak.